Bu yüzden Montaigne, bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın tavsiye ettiği Montaigne, çocuklarımızı okuyun dediği Montaigne, Osmanlı'ya gittiği yere hizmet götürdüğü için ahmaktır der. Para harcıyor bu adamlar. Böyle şey olur mu der.
Oradaki oradaki şeyi tabii çözemez.
Bu tuhaf bir durum.
O onların yani şimdi siz akıl terazisini gidip bir kuyumcu tezgahına koyarsanız kuyumcu tezgahı çöker aşağıya.
Tabii çözemez. Evet.
Dolayısıyla onun bakış açısı öyle. <coughs> Tabii biraz evvel ölçü dedim. Bakın bir Fransız yazar Kanuni döneminde Osmanlı ailelerindeki boşanma vakalarını araştırıyor. üç yüz sene geriye gidiyor. Ve bu üç yüz sene geriye gittiğinde görüyor ki üç yüz sene içerisinde Osmanlı'da on tane boşanma var. Ve verdiği konferansta aynen şu cümleyi söylüyor. Üzülerek söylüyorum ki beyler diyor, bu üç yüz tane şey bu on tane boşanmanın sekizi de bizim gayrimüslimler. iki tane boşan. Niçin? Osmanlı hayatına ölçü olarak Kur'an-ı Kerim'i almış. Dolayısıyla ölçüyü kaybetmediği sürece bu sevdadan uzaklaşmaz. Montaigne sözüne Şeyh Galip'in bir sözüyle cevap verelim. Biz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i çok seviyoruz.
Amenna.
Yaptıklarımızdan, ecdadımızın yaptıklarından da hatalarıyla, sevaplarıyla sahipleniyoruz. Bakın biz demiyoruz Osmanlı hatasızdır. Elbette ki hataları var.
Evet.
altı yüz yirmi üç yıl dünyaya hükmeden bir devletin hatası olmaz mı? Beş parmağın beşi bir değil.
Tabii ki öyle.
Elbette ki hataları var. Yanlışları var. Yanlış idamlar olmuştur, ölenler olmuştur, kalanlar olmuştur.
Evet.
Bunları tartışmıyoruz. Ama biz Osmanlı ecdadımızı seviyoruz. Şeyh Galip ne diyor? Bütün bu yapılanlara rağmen ümitteyiz. Yeis ile ah eylemeyiz biz. Sermaye-i imanı tebah eylemeyiz biz. Bir kimseye sayende nigah eylemeyiz biz. Babın koyup ayarı penah eylemeyiz biz. Sen Ahmedi Mahmudu Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. Şeyh Galip Resulullah'a olan sevdasını böyle anlatırken onun bir başka aşığı, Osmanlı tahtının kırk altı yıllık hükümdarı, bugün gündemde moda bir isim, Kanuni Sultan Süleyman Han. Bakın ne diyor Resulullah için. Gitmesin namı şerifin bu dilimden dembedem. Dertli gönlüme devadır, can bulur andan sefa. Umaram her bir adın ayrı şefaat eyleye. Ahmedi, Mahmudu, Muhammedi Mustafa. Biz Kanuni'yi bu yüzden seviyoruz.